Merhabalar. Bugün Üçel Kimya'dayız ve konuğumuz Salim Sönmez Bey. Hoş geldiniz Salim Bey.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Daha doğrusu biz hoş geldik galiba. <laughs> Hoş bulduk, sağ olun.
Evet.
Ee, biraz Sivas'tan bahsedelim. Sonra Üçel Kimya nasıl kuruldu ondan bahsedelim. Kendinizden bahsedelim. Sizi dinliyoruz.
Evet. Ee, Sivas, e, Türkiye'nin tarihi en bol, en fazla olan şehirlerinden birisi.
Evet.
Biz de doğma büyüme bu şehirde yaşıyoruz. Yüksek tahsil için şehir dışına çıktık. Onun haricinde de aşağı yukarı kırk iki yıldır e, Üçel Kimya'yı kurduk ve kırk iki yıl boyunca da şirketi idare ettik.
Güzel. Kurulurken ne kadar zorluk çektiniz? Çektiniz mi?
Kurulurken tabii çok zorluk çektik.
Sancılı süreçler.
Yani para yok, pul yok, hiçbir şey yok, araba yok, ev yok, hanım yok, hiçbir şey yok.
Aha.
Yani şirketi ilk kurduğumuz zaman bir soba alacaktık.
Hı hı.
Tabii soba, üniversiteyi bitirdik geldik ama soba nasıl alınır, nasıl kurulur onu bile bilmiyorduk. Zorla gittik bir esnaf arkadaşa, dedik böyle böyle biz bir soba alacağız. Adam hiç tanımadığı halde çıkarttı, para almadan bize sobayı verdi. Biz de sobayı aldık getirdik. Böyle borularını birleştirdik falan. Kurduk. Üçel Kimya'nın ilk kuruluşu e, küçük, yirmi beş metrekarelik e, ufak bir yerde e, üç tane kimya yüksek mühendisinin e, oluşumuyla kurulmuş küçük bir işletmeydi.
Evet.
kırk iki yıl kadar bir zaman geçti.
Evet.
kırk iki yıl içerisinde diğer iki tane ortağımız ayrıldılar. Biz e, Yılmaz Bey'le beraber, e, Yılmaz Bey kimya yüksek mühendisi oluyor. Benim abim.
Hı hı.
Ben de onun küçüğüm. Ben de iktisat mezunuyum.
Hı hı.
E, işte kırk iki yılı bugün itibariyle, bu sene itibariyle bitirdik.
Evet, çok güzel. Ee, ne ürettiniz ilk etapta, sonrasında?
Valla çok şeyler ürettik. İlk zamanlarda o kadar çok şeyler ürettik ki elektrik borusu dahil e, bu kurumda üretim yaptık ama baktık bizim işimiz değil. Biz genelde kimyasal işle başladık.
Hı hı.
E, deterjan ürettik. Arap sabunu, deterjan, sıvı sabun, çamaşır suyu, tuz ruhu, asit, bu tarz şeyler üreterek Üçel Kimya'nın ilk işlemlerine başladık. Ama bu üretim neticesinde e, bir on yıl kadar gitti. on yıl sonra baktık ki e, bu işler fazla öyle rantı yüksek, parasal getirisi yüksek şeyler değil. Oradan hemen bir sağlık sektörüne geçtik. Sağlık üzerine çalışmaya başladık. İnsan sağlığı üzerine e, yurt dışından malzemeler getirdik. Yurt dışından ki firmaların Sivas'ta bayileri olduk. Onların temsilciliğini yaptık. Yaklaşık yirmiye yakın e, firmanın temsilciliğini yaptık. İlk yıllarımızda otuz üç kişi çalıştırıyorduk şirkette. Şu an itibariyle dokuz tane personele düşürdük. dokuz personelimiz var. Ee, işte pandemi dolayısıyla da böyle çok kısa süreli işe geliyoruz. Kıyafetimiz de pek iş kıyafeti değil yani, onu da söyleyelim.
<laughs> Olsun, sizi gafil avladık ondandır.
Evet, evet.
<laughs> Peki, ailenizden bahsedin biraz. Kaç kardeşsiniz, aile yapınız, çocuklar var mı?
A- ailemiz biz e, tabii rahmetlik babam ve rahmetlik annem beş tane kardeş dünyaya getirmiş işte. Ben en küçüğüyüm.
Hı hı.
En büyükleri e, Ankara'da ablamız e, Makbule Yiğit. Onun bir küçüğü İclal Ergin Bursa'da. Onun bir küçüğü Meral, pardon o esnada Yılmaz Bey var. Yılmaz Bey, e, Yılmaz Bey burada beraberiz zaten. Onun bir küçüğü de Meral Kamacıoğlu diye bir ablamız var. En küçük de benim. Beş kardeşiz. Üç kız, iki tane de erkek kardeşiz.
Evet. Bir aile şirketi gibi kurulmuş aslında şirketinizde.
Evet. Evet. Yani ikimizin üzerine zaten.
Anladığım kadarıyla. Evet.
Yılmaz Bey'le benim üzerime. Başka da ortağımız da yok.
Evet.
Şeyimiz de yok yani.
Evet, gayet güzel. E, üretim yeriniz de burası, anladığım kadarıyla.
Üretim yerimiz burası. Burası aşağı yukarı dört katlı bir yer. Bin metrekarelik bir yer.
Hı hı. Hı hı.
iki üç tane depolarımız var.
Hı hı.
Ee, şehrin ilerisinde toptan iş merkezleri var. Orada depolarımız var.
Hı hı.
Burası işte kırk yıl önce yaptığımız, aynı şekilde de kırk yıldır burayı muhafaza ediyoruz. Bu vaziyetiyle devam ediyoruz.
Peki. İş e, adamı olarak e, yeni yetişen kimyagerlere söyleyeceğiniz, iktisatçılara söyleyeceğiniz bir şey var mıdır?
Tabii ki neticede e, bu konu güzel bir konu, hoş bir konu. İnsan sağlığı üzerine çalışmak, bir insanın e, hayatında etkili olacak bir malzemeyi gece saat ikide e, telefonla işte e, rica etmeleri, e, ne olur yardımcı olun demeleri güzel bir olay. Onlara da hizmet vermek, sağlık teşkilatlarına da hizmet vermek hoş bir olay. Neticede para kazanıyoruz ama keyif alarak kazanıyoruz yani.
Tabii, sevdiğiniz işi yapmaktan dolayı.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyoruz.
Sağ olun, iyi günler.